Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün tekim, yanımda Pınar yok. Pınar'ın olmadığı videolar çünkü biliyorsunuz ki böyle olduğumu kışkırtma videosunda oluyoruz.
Benim favorilerim.
Abi yemin ediyorum o kafanı kırarım senin ha.
Bak. Ya ben senin yüzünden sevgilimden niye ayrılayım?
Hayatım sen 2 dakika hava al. Şimdi üzerimden yük kalktı, artık öğrendi.
Hayır bunu...
Evet.
Ne aşkı mı be?
Bugün kışkırtmayı tek başıma yapmıyorum. Yanımda bir suç ortağım var. Kendisini çağırmak istiyorum. Gamze Karta.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Çok iyiyim.
Mükemmeliz Pınar'a çünkü kışkırtma yapıyoruz.
Aşırı güzel şeyler planladık arkadaşlar.
Mükemmel bir video bizi bekliyor arkadaşlar. Pınar gerçekten neye uğradığını şaşıracak, şok geçirecek.
Benden nefret edecek ya.
Hayır, tabii ki öyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Gamze, videoda biliyorsun ki ben senden hoşlanıyorum. Sen de benden hoşlanıyorsun.
Evet. Evet, yani sevgili şakası yapacağız arkadaşlar Pınar'a.
Evet. Pınar bu şakayı nasıl kaldıracak, nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum arkadaşlar.
Biliyorum siz de çok merak ediyorsunuz.
Bunu görmek için sabırsızlanıyorum. Pınar şu anda arkadaşlarıyla kahve içiyor, beni bekliyor. Gamze'nin olduğunu bilmiyor. Ben Pınar'ı alacağım. Daha sonrasında dedim ki Pınar gel sahilde yürüyüş yapalım, hava güzel. Kendisi de kabul etti. Mükemmel bir kışkırtma ve mükemmel bir video bizi bekliyor. Arkadaşlar videoya geçmeden videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hazırsak kışkırtmaya başlayabiliriz.
Başlasın.
Evet Gamze, gidiyoruz.
Arkadaşlar arabaya bindik. Pınar'ı almaya gidiyoruz. Sen beni dövdürteceksin.
Yok ya, saçmalama.
Ama şimdi birden beni görecek, diyecek ki ne alaka yani?
Pınar çok görümcedir.
Nasıl buluştunuz falan.
Ben sana söyleyeyim, Pınar aşırı görümce.
Kıskanç mı?
Aşırı.
O zaman çok yandım gerçekten arkadaşlar. Bu videoda yandım yani.
Yani yalan söylemeyeyim, gerçekten kıskançtır. Ne olacağını ben de çok merak ediyorum.
Bir de şimdi kışkırtma yaptığımız için haliyle
Evet.
Kötü davranacağız.
kötü davranmalarımızı sakın yanlış anlamayın. Çünkü Pınar'ın üstüne gidebildiğimiz kadar gidelim ve çıldırtalım bence onu.
Evet.
Kötü yüzünü ortaya çıkaracağız arkadaşlar.
Bir de Pınar ne zaman benim biriyle aramda bir şey olduğunu hissettiğinde falan
Abi ne oluyor? Moduna giriyor.
Aa.
Nerede bekliyor? Arkadaşıyla mı?
işte kafedeler. Şimdi gidip alacağız onu. Seni görünce bu arada bayağı şaşıracak.
Tamam. Aşırı şaşıracak çünkü seni tek sanıyor.
Aynen öyle.
Hani Mehmet de arada var ve Mehmet'e karşı o şey de var ya, böyle tanıyor Mehmet'i.
Of of of.
Çok büyük olaylar bizi bekliyor. Hiçbir yere kaybolmayın.
Ya mükemmel bir kışkırtma ya.
Aşırı heyecanlıyım biliyor musun?
Ben de var ya aşırı.
Ben yemin ederim.
Beni çok mutlu etti bu video duyunca.
Ya beni de kırmadın bu arada. Suç ortağımsın. Teşekkür ederim.
Evet.
Biz nedense seninle bir beraber olduğumuzda hep Pınar'a şey yapıyoruz.
Değil mi? Hep böyle Pınar'a kışkırtma yapıyoruz.
<laughs>
En son biz ama Pınar'ın üstüne bu ikinci gidişimiz.
Tabii.
Sana bir şey söyleyeyim, yandık.
Tabii.
Pınar çok fena bunun alır yani karşılığını.
Ben de bir korkmuyor değilim. Gamze diyorum ki şimdi Pınar'ı bir arayayım. Kafede çıksın artık.
Hadi arayalım.
Aynen.
Ben çok korkuyorum. Aramasan mı? Dur arama vazgeç. Ben gidebilir miyim?
Kafede biriyle konuşuyor.
Alo.
Alo Pınar, ben geliyorum, bir dakikaya falan oradayım.
Efendim.
İstiyorsan kafede çık öne. Yani kafenin çıkışına.
Ha, kahvem de bitmemişti ya.
Diyorsun. Ama ne yapayım?
Neyse tamam.
Selam söyle arkadaşlarına, yine şey yaparız ya.
Alıp gelirim.
Yürüyüş yapacağız seninle.
Ay, tamam abi.
Okey, hadi bye.
Hadi bay bay.
Kahvesi de yarım bırakılacak.
<laughs> Ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Aklımda bir fikir var. Bence
Annen de biliyormuş gibi yapalım.
Olur.
ben diyeyim ki ben annesiyle görüştüm. Beni gayet sevdi falan. Daha da çıldırsın. Anneme söyledim bana niye söylemedin diye çak.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok güzel <laughs> şeyler bizi bekliyor arkadaşlar.
Mükemmel. Geldik şurada galiba.
Ben eğilebilir miyim?
Aa, her şekilde görecek seni.
Eğileyim. Ben saçlarım.
Sürpriz işte bak. Ne güzel işte Gamze de geldi falan.
Korkuyorum arkadaşlar. Dayak yiyeceğim diye korkuyorum.
Gerçekten dönüşü yok.
Oturuyor sanki hala orada.
Ben eğilebilir miyim? Beni görme.
Tamam.
Gelene kadar beni görme.
Tamam.
Gerçi o zaman sürpriz diye çıkmam da böyle bir laubalilik olur yani. Tam hiçbir şey yokmuş gibi oturacağım.
Biz modumuza giriyoruz.
Hemen söylemeyelim sevgiliyiz diye.
Tamam.
Hemen sonra.
Evet, adım adım.
İlk
Bak bu koltuğa bakıyor. Arkaya gel.
yer mi vermem lazımdı görümceme acaba?
Şimdi
<laughs> Görümce
Aa
bilmiyor ya, öne oturmak istedi.
mi?
Gamze
Gamze.
Merhaba, nasılsın?
aşkım. <laughs> Niye hiç söylemediniz bana birlikte olduğunuzu?
Denk geldik.
Sürpriz yapalım aynen.
Aa süper. Ne haber aşkım, iyi misin?
İyiyim, sen?
Gel. Oh ben de iyi.
Oy, sen de kahve içiyormuşsun arkadaşlarınla.
Evet evet. Ah.
Beni niye çağırmadın?
Ay bak.
Arkadaşlarınla kahve içiyorsun, beni çağırmadın.
Seninle ayrı yapıyoruz aşkım. Bu farklı bir arkadaş grubu.
Tamam.
Sizin de ne var ne yok? Niye söylemedin bana? Bilseydim hiç plan yapmazdım.
Ya sürpriz yapayım dedim. Şimdi böyle bir yürüyüş yapıyorsak şimdi Gamze olmadan olur mu ya?
Evet.
Değil mi?
Aa, iyi yaptınız.
Bensiz çıkarsanız küserim. Artık bensiz bir yere gitmek yok.
Evet. Biz nereye, Gamze oraya.
Artık öyle.
Aynen.
Olsun tabii canım. Gidelim.
Özellikle sen bensiz zaten artık bir yere.
Öyle bir şey yok tabii ki.
Evet.
Senin yanında böyle çok huzurlu hissediyorum Gamze.
Ben de öyle.
Değil mi?
Pınar da öyle bu arada. İkinizin yanında ben öyle ama senin yanında özellikle.
Yani.
Kendimi çok rahat hissediyorum.
Ben de.
Bu arada biz nereye gidiyoruz?
Sahile gidiyorduk ama aynen yürüyüş yapabiliriz.
Hava çok güzel, yürüyüş yapalım dedik ama
Tamam.
biz bir yürüdük sensiz.
Ha, baştan haber verseydiniz keşke ya.
Evet. Sonra seni de alalım dedik. Abin illa seni de istedi.
Sen istemedin başka.
Evet.
<laughs>
Ben de istedim, niye istemeyeyim? Ama o daha çok istedi hani böyle.
Ha.
Ben ikimiz tek yürüyeceğiz sanmıştım.
Şurada bir duracağım.
Ben bozmasaydım planınızı ya.
Yo hayır, sıkıntı yok ya.
Ya sonuçta
Sen ne yapıyorsun, sen anlat.
ne yapayım işte, biz de kızlarla oturduk öyle biz öğlen kahvesine.
Ha. Güzel.
Öyle yani. Bir şey yok bizde farklı.
Ha iyi. Biraz şöyle sohbet edelim hani yüzümüzü görelim diye şey yaptım.
Ben yandım nedense.
İyi yaptınız.
İyi oldu durduğun bence de.
Aynen aynen.
Dur
Seni görmüyorum kaç gündür.
Yürüyüşe gideriz sonra.
gideriz gideriz.
Abinle görüşüyoruz, seninle görüşemiyoruz.
Evet.
Aşkım ne ara görüşüyorsunuz? Bana niye haber vermiyorsunuz?
Haberi yoktu.
Söyle.
Yok. Şey biz Gamze'yle görüştük de geçen.
Ne zaman?
Ya senin işin vardı. Dedim ki hiç Pınar'a söylemeyeyim şimdi. Sonuçta kafa aklın kalırdı, anladın mı?
Normalde söylersin. Niye aklım kalsın canım sanki?
Ben söyledin sanıyorum bu arada.
Evet keşke söyleseydim. Önemli o kadar şey bir şey değil yani, anlık buluştuk böyle.
Ya tabii ki de bu arada buluşabilirsiniz de haber versen ben de gelirim yani müsait olsa.
Planlı değil de.
Ya hani abi kardeş olunca illa ikinizle buluşacağız diye bir şey yok gibi sonuçta.
Doğru. Bu arada ben de buna katılıyorum.
Değil mi?
Zaten canım öyle illa hani.
Siz mesela herkesle beraber mi gidip buluşuyorsunuz?
Yok. Bence sen hak veriyorsundur bize şu anda.
Nasıl yani buluşuyoruz abi arkadaşlarımızla ama.
Ya ama ayrı da buluşuyoruz sonuçta.
Hiç ayrı takılmıyor musunuz?
Tamam.
Takılıyoruz. Takılıyoruz.
O zaman niye bu kadar şaşırdın ki baş başa çıkmaya?
Bence de.
Ya bu arada senle de
Takılıyor muyuz abi ayrı ayrı çok fazla?
İlla ki yani oluyor.
Genelde arkadaşlar ortamlarımız biridir ama.
Ya genelde aynı.
O yüzden şey
Hı hı.
ya eğer şeyse senle de bir gün ayrı çıkalım.
geldi.
Bu kadar takma bence. Hani bu kadar kıskandıysan, değil mi?
Aşkım yok, kıskanmaktan değil bu.
Bir gün sen evde otur, biz şeyle çıkalım.
Pınar'la. Çok mantıklı.
Pınar'la çıkalım. Ablanla da iş yapalım.
Nasıl yani?
<laughs> Ama sen evde oturursun. Sen bir yere gitme.
Olur tabii, sonra gelirsiniz ama.
Bensiz gezmezsin sanırım.
Bir seni göreyim ya, öyle buluşuyorsunuz niye görmemezlik olsun ki? Değil mi?
Akşam geliriz, hatta belki kalırız sizde.
Bir şey söyleyeyim, çok iyi olur.
Evet.
Bugün kalsana.
Ama Mehmet'e ne diyeceğim işte.
Ya,
Sen kan... Mehmet'e sen izin alabilir misin?
Nasıl ya? <laughs> Ne oluyor ya, ben anlamadım bir şey.
bence güzel olur.
Mehmet'ten bence Pınar izin alsın. Çünkü sen olmaz.
Mükemmel fikir. Aynen.
Ben hiçbir şey anlamadım. Neyin?
Bir gün seninle çıkalım, gezelim.
Diyoruz ki. Hı.
Akşam da ben sizde kalayım ama işte Mehmet'ten sen izin alman gerekecek.
Hayır aşkım kal tabii de İzinlik bir şey. Niye öyle bir...
Sen söylemedin mi?
Neyi?
Anlattım dedim.
Yani
Neyi anlattın?
Ben anlamıyorum gerçekten niye böyle yaptı.
yok.
Ben bahsettin sanıyorum benden.
Yok, bahsetmeden.
Bahsetmediysen beni niye buraya getirdin ki şu an yanına?
Bilmiyorum. Neyse
Anlat.
Ne oluyor ya?
şey değil ya. Yok, sıkıntı yok.
Ne oluyor abi?
Harbiden bir şey yok bu arada.
Üf, çok sıcak ya.
Ben de sıcakladım.
Çıkar üstünü. Aynen. Ama sen terleme ya.
Klimayı istersen biraz açabilirsin.
Sen iste yeter ki. Hemen açalım.
Hani ben istesem açmazsın abi ha.
Niye açmasın ki? Sana da açar.
Ya genelde şey çok böyle üşüyebiliyorum, bu anlık şey yapabiliyorum.
Şu filtrelerin çıkan toz dumanları onu etkiliyormuş da alerjisini falan.
Ya sorun değil yani. Gamze misafirimiz Pınar, şu anda farkındayız.
E bana da bak. Az önce terledim dedim. Hiç şey yapmıyorsun.
Hayatım tamam açarım. Sıkıntı değil.
Ama öyle oluyor insan böyle. Sonuçta siz hep birliktesiniz. O yüzden
Evet.
Tabii canım. Sana.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gamze'nin göz renginin güzelliği şaka mı?
senin de öyle ama. Onun da çok güzel.
E yok canım,
Şu an
Pınar'ın da
Gamze'nin güzel
ya
çok güzel.
bayağı.
gözlerine kayboldum biliyor musun?
Bence Pınar hiç gözlerime bakmamıştır. Değil mi?
Bak hayır, ben dikkatimi çekiyor zaten göz rengi.
Baksana. Pınar'ın da çok güzel bu arada.
Pınar'ın da gözleri çok güzel.
Evet.
Evet abim iltifat gününde falan
Evet.
Aynen.
bayağı.
Burak hep böyle bu arada. Sen bence fark
<laughs>
Değil mi? Pınar fark etmedi herhalde ya.
etmemiş olabilir misin?
Nasıl ya?
Hep böyle. Bana karşı hep
<laughs>
Bilmiyorum.
böyleydi yani.
Böyle eli parmakları falan bakar mısın Pınar?
Teşekkür ederim.
Abi çok
Evet.
Ama baş...
iyi ya.
Şımarıyorum böyle, çok utandım şu an.
Bence.
Hayır aşkım, çok güzelsin.
Ay, Allah Allah.
Ben de seni öyle
Aynen.
Bana güzelsin diyor.
görüyorum da onun ekstra
Allah Allah.
İnsan sevdiği insanları bence hani iltifat edebilmeli. İçinden geliyorsa yapacak yani. Niye gizleyeyim ki?
biraz farklı geldi, o yüzden öyle dedim yani.
Yo, farklı gelecek bir şey yok Pınar. Bir şey değil yani.
Nasıl yani? Sen bir şey mi yaşadın aşkım?
Yok yani ben söylemek istemiyorum bunu. Bence abin söylesin.
Ne oldu abi ki?
Yani genel böyle hani bir insanın içi coşku dolar ya.
Ben çünkü hani söyledik.
Gamze'nin de öyle kendini iyi hissediyor. Mutlu, motive.
Güneşli hava falan diye herhalde.
Yani bu arada gerçekten o insanın şeyine yansıyor.
Evet.
Mutluluğuna yansıyor.
E tabii biraz
Havaların güzel olmasından da olabilir mi? Değil mi?
Evet, olabilir.
Biz tanıştığımızdan beri bu havalar çok güzel gidiyor.
Değil mi?
Kış gelecek gelecek gelemedi bir böyle. Böyle bahar açıyor içimizde.
hep bir bahar havası.
Evet. Bizde de öyle Burak'la ben de bilmiyorum neden. Sen öyle değil misin? Ya
Ben öyle hissetmiyorum <laughs> aşkım, yani normal hava benim için.
bugünlerde daha mutlu değil misin böyle?
Ha?
Bugünlerde böyle daha mutlu değil misin?
Benim
Bence şu anda sen yanımızda olduğun için daha mutludur.
Değil mi?
Bilmiyorum ya da bu
Ya tabii aşkım, seni görmek güzel bir şey, Gamze'yi görmek güzel şey.
Ben sizin yanınızda çok iyi hissediyorum. Keşke
Ya.
ben de.
hep sizde kalsam hatta.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bugün abi kalsan çok güzel olur.
Ara ara kal.
Ben çok isterim.
Ama işte nasıl izin alacağım? Pınar arasın mı?
Arasın evet Pınar, sen arasana lütfen.
Pınar arasın.
Bak Mehmet'i arayacaksın,
Ama ben...
Ama ben
diyeceksin ki Gamze bizde kalsın Mehmet, işte bugün film falan seyrederiz.
şeyde Burak şey zaten bir yere gidiyordu. Arkadaşında kalacaktı.
Evet.
Biz Gamze ile sabahlayacağız da.
Benim olduğumu söyleme.
Sakın benim olduğumu söyleme.
Evet.
Olsun.
Yok, senin olduğunu bilirse zaten biz hani ne bileyim izin vermez sanki.
Bence de vermez.
Evet.
Bilmesine gerek yok. Hani boş yere hani çocuğun içine bir şey düşme.
Niye ben?
Arayayım, dur bekle arayayım.
Hah aynen.
Gamze şey, sen söylesen bunu bir şey demez zaten.
Ben söyleyeyim ama sonra şüphelenirse sana vereyim.
Pınar sen konuş. Pınar konuşsun.
Ama niye şüphelenmesi
Olur.
Ben bir
gerektirecek bir şey var ki burada şu anda?
ya şüphelenmez, bir dakika.
Şu an Gamze ile işte bugün kız kıza vakit geçireceğiz de.
Ya ben konuşmayayım ya.
Pınar, Pınar lütfen.
Ben halledeceğim.
Abi!
Beni kırma.
Abi manyadın ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben halledeceğim.
Çok keyifli vakit geçiririz bu akşam. Dur.
Tamam.
Sen sesini çıkar. Senin burada olduğunu bilmesin. Çalıyor şu an.
Açmayayım. Balım diye kayıtlı. Ne? Niye?
Öyle ilk şeyde öyle kaydetmiştim. Değiştireceğim onu.
Ha. Yani.
Değiştir.
Güzel. Sence nasıl bir kelime Pınar? Daha güzel bir şey olabilir.
Ne yazayım?
Ne mesela?
Mehmet, Mehmet yazayım.
Ve bence daha ismi yani.
Sileyim.
Ben öyle iltifatlara kaydetmeyi hiç sevmem.
Hiç kaydetmeyebilirim istersen.
Yani. Yok ya, normal.
Siz neyden bahsediyorsunuz böyle gerçekten?
Niye açmadı ki acaba?
Açmayınca bir şüphelendim. Açsın artık ya, izin almak istiyorum.
Efendim.
Alo.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
Vallahi Öykü'yle parktayız şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Ben Pınar'layım da Pınar'la buluştuk, sabahtan beri onlayız.
İyi yaptın.
Bugün akşam Pınar diyor ki illa bizde kal, kız partisi yapalım.
Öykü gel.
Pijama partisi yapalım diyor.
Ne yapalım diyor.
Pijama partisi. Kız kıza.
Tamam kal, takıl eğlen ama akşam gel yani.
Akşam da kal diyor.
Tamam canım yani Öykü'yle ben varım, nasıl kalacağım? Sanki sen bekar mısın?
Mehmet ya kalsın, izin ver lütfen, bu gece birlikte kalalım. Abim de yok hazır.
E tamam o zaman ben de annengilde kalırım o zaman Öykü'yle.
Tamam. Teşekkür ederim. Pınar'layız zaten.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
İstediğin zaman
Tamam eve uğra ama üstünü başını değiştir.
Pınar verir bana ya kıyafet.
Hı hı.
İstediğin zaman Pınar'ı arayabilirsin. Pınar'ın yanındayım zaten.
Tamam tamam okey.
Tamam. Burak da yokmuş dedim, kalayım bugün.
Haberleşiriz.
Rahat rahat.
İyi yaptın.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi bay bay. Teşekkür ederim.
Yes! İşte bu.
Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim.
Oh!
Sen işin var mı, evde misin bugün?
Yani kalacaksın, o yüzden evde olurum herhalde.
E tabii.
Kal zaten.
Aynen.
Onun için
Sen
Bence de.
demedim.
evden gideceksin herhalde.
Ya bilmiyorum, belki kuzenlerle falan da buluşabilirsin. Yani güzel olabilir.
Abi.
Ne oldu?
Kobe de beni evden istiyorsa.
Annenler evde zaten.
Yok. Ya, hayır canım, saçmalama.
Ama bence kalsın bence.
Tabii canım, hiç sıkıntı değil. Yani olabilir.
Film izleriz hep beraber.
Evet evet olur. Aynen. Eğlenmez miyiz Pınar?
Eğleniriz.
Bence güzel olur.
Mehmet de izin verdi.
Aynen öyle.
Biraz yalan söyledik, ben kendimi kötü hissettim.
Oh be.
Yalan söylemedin ki.
Pınar ama izin hani vermesi için şey yani.
Ama yalan söylemedi ki.
Değil.
Sizde kalacağım.
Aynen.
Senle kalacağım.
Bence de.
Bir de senin için kalıyorum zaten.
Vallahi.
Öyle de ne bileyim abim sen gidebilirsin falan diyor ya.
Bu arada Gamze'nin yeni saçları çok güzel olmadı mı?
Evet.
Dün Pınar da beğendi bu arada saçlarımı.
İnanamıyorum.
O da güzel demişti.
Çok güzel.
Abi kardeş olduğumuz için ikimiz de zevki aynı.
Bizim çok benzer zevklerimiz.
Benzer.
Aynen öyle.
Senin saçların da çok güzel oldu şu an. Ve burnuna bayılıyorum.
Ya teşekkür ederim.
Ben de yaptırmak istiyorum tekrardan ya. Çok güzel olmadı mı?
Teşekkür ederim.
Evet aşkım, güzel oldu.
Çok sağ ol. Güzelliğe bak.
Teşekkür ederim. Ben utanıyorum Pınar'ın ona.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Ya bir dakika ya, bence şey yapalım artık ya. Hani tamam bunun biraz şey yap Pınar.
Ben zaten sana çok kızdım.
Bir dakika.
Şimdi nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ben sana çok kızdım çünkü ben söyledin sanıyorum.
Evet öyle biliyordu.
Neyi söyleyip söylememe de böyle bir kal geldi size tam olarak, ben anlamıyorum da.
Pınar, biz Gamze'yle sevgiliyiz. Tamam biraz söyleyip söylemem arasında çok kaldım ama ya tamam bunu bilmen lazım ya. Kardeşimsin sen, benim en yakınımsın.
Ama ilk anda söylemen gerekmiyor muydu?
Ya doğru, haklısın. Tamam bildin artık.
Ya ben olsam
Bir dalga falan mı geçiyorsunuz?
Yo niye geçelim? Olamaz mı?
Bu
niye?
Olamaz mı?
Niye?
<laughs> dalga falan herhalde yani.
Beni beğenmiyor musun?
Şaka.
Beni abine yakıştırmadın mı?
Hayatım bunu yakıştırıp yakıştırmamakla alakası yok.
Ha.
Sen evlisin. Sen de evli bir
Bir dakika.
Tamam.
hanımefendiye bir duygu mu besliyorsun?
Evli olabilirim Pınar.
Evet, bu duygular insanın elinde olan şeyler değil Pınar.
Ama Hayır tamam ayrılacağım zaten, evliysem evliyim.
Heh.
Evli olan insanlar ayrılamıyor
Herhalde.
Başkasıyla evlen.
Gavat mı sandın bizi?
mu?
Aşkım hani ayrılırsın öyle sevgi, duygu, bir şeyler hissedebilirsin, sevgilin olur.
Ama zaten ayrılma aşamasındayız ya.
Aynen öyle.
Ben bunu bilmiyorum ama bence bu çok normal bir şey değil yani açık konuşmak gerekirse.
Hayır, insanlar duygu besleyebilir yani. Pınar ne var? İyi artık sen öğrendiğine göre yani şöyle yanağımdan. Oh.
Abi salak
Böyle öpebilirim yani.
Ya ne
Ne
mısın?
alaka, salak mısın?
var bunda? Artık biliyorsun sen.
Salak mısın?
Pınar artık biliyorsun. Ben üzerimden yük kalktı.
Dalga abi hayır ben bunu kabul etmem. Manyak mısın ya?
Bir şey söyle. Ya niye böyle yapıyor?
Hayır bunu ne aşkı mı be?
Aşkım üzerimden yük kalktı, artık öğrendi. Pınar.
Ağzından çıkanı kulak.
Sevgiliyiz diyor sana Pınar. Niye aşkını?
Ay ben hayır bunu kabul etmiyorum abi, böyle bir şey
Abi sen
Vallahi
olamaz.
ister et.
annen kabul etti, baban kabul etti.
Evet, annemle tanıştırdım.
Annen biricik gelinim diyor, sarılıyor.
Evet.
Abi kalk git gözünü seveyim, manyak mısın?
Öyküyü de bu arada Öyküyü de çok sevdi annen.
Çok sevdi.
Ki biz evlendiğimizde Öykü bizle kalacak.
Tabii ki de.
Yani
Annem şu an evli olduğunu biliyor mu?
evli olduğumu söylemedim, ayrıldım diye biliyor.
Aynen.
O annene söylemedim.
Öyküyü biliyor, gördü, çok sevdi ama.
Ama annene evli olduğumu söylemedim. Boşanacağız zaten.
Pınar evet söyleme.
Ay bir dakika.
Ya bir şey diyeceğim, sizin tanıdığınız bir avukat varmış. Her şeyi Burak halledecek zaten.
Her şey bende.
Sen kafana takma bunları.
Bende yani, sıkıntı yok.
E sen beni sevmiyor musun arkadaş olarak? Buna sevinme. Ben sevinmesini bekliyordum ya.
Ya ben böyle bir şey duymayı asla
Kesinlikle.
Ama nasıl beklemiyordun?
beklemiyordum ama. Ben normal arkadaşız zannediyordum abi.
Ben ama anlamış olman gerekiyor. Biz her gün Burak'la saatlerce telefonda konuşuyoruz. Video.
Ben bunların hiçbirine şahit olmadım.
Ben onda yalan söyledim. Farklı bir isim söyledim. İşte şu an ilk defa söyledim.
Ama ben gerçekten söyledin sanıyorum ya.
Ya beraberken söyleyelim istedim hayatım ya. Ne yapayım? Bir çekindim çünkü Pınar'dan.
Ama ben ne bileyim annenle falan da tanışınca dedim herkes...
Abi.
Ya o ayrı o ayrı. Şimdi Pınar'da bir... Öğrendin artık Pınar, tamam mı?
Abi bunda ciddi değilsiniz herhalde.
Pınar. Ayrılacak zaten.
Saçmalama. Bak saçmalama.
Ayrılacak zaten. Ne saçmalama.
Ayrılıp ayrılmaması değil.
Pınar.
Şu anda böyle bir şey olması saçma.
Ben bir ineyim mi, siz baş başa konuşun?
Hayır hayır ya.
Yok vallahi.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Hayır, kabul edecek bence zaten.
Bence kardeşini ikna et öyle, çünkü ben bu şekilde bana böyle saygısızca davranan birinin yanında
Neyi kabul?
Mesela şu anda elini tutman Pınar senin
oturmak istemiyorum.
Ben sana Ay dur bir geri zekalı mısın?
bak gözün önünde, bu artık normal bir şey yani.
Ya sevgiliyiz Pınar, elimi tutmasına niye şaşırıyorsun ya?
Niye hakaret ediyorsun Pınar? Aynen öyle.
Abi ben inanamıyorum çünkü şu anda böyle bir şey olması.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Ya ikna et ya da ben görüşmek istemiyorum kardeşimle. Biz evlenirsek de Pınar gelmesin bizim evimize.
Pınar.
Ben gidiyorum.
Ya hayır hayır hayır.
İkna et. Ha ikna et.
Gamze, Gamze gitme gitme tamam.
Ya dalga mı?
Vallahi sıkıntı işi yapacak şimdi zaten.
Abi ben böyle bir şey kabul edemem ki.
Aynen. Hayır bir şey söyleyeceğim. Zaten şu anda yani sevgilimle temas etmesi niye sana bu kadar garip? Mesela şu an Gamze benim...
Bir kere sevgilin olduğunu idrak edememişsin. Sen bana temastan bahsediyorsun abi. Manyak mısın nesin ya?
Mesela şu an yanağım öpse Gamze sana garip gelir mi?
Ben senin yanına bir tane çarpsam ne
Ya
Hayır Gamze
yaparsın?
ben vallahi gidiyorum ya, ben
gerçekten. Hayır
Gamze bir şey söyleyeceğim,
dayanamıyorum.
gel bir şey.
üstüne alınma. Şu anda senin yerine başka bir insan olsa
Başka bir insan olsa böyle yapmazsın Pınar, beni deli
Bence de.
ya
etme.
Kapıyı
yaparım bu arada.
Hayır.
kapatalım, çözeceğiz bunu.
Bir
Hayır
Bir şey
dakika.
bir dakika Gamze dur.
söyleyeceğim.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Kapatacağım yok. Bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Başka bir kız olsaydı burada böyle yapar mıydın?
Evli bir kız olsaydı yine aynısını yapardım bu arada.
Evli olmam neyi değiştiriyor ya, ayrılacağım.
Evet bu kadar.
Ben inanmıyorum. Abi
Hayır.
Neye inanmıyorsun?
ayrıldıktan sonra yapın bunu o zaman abi.
Gamze şöyle bir görsün mesela, bir öp beni mesela. Gel sarılalım.
Sarılalım bence.
Abi yemin ediyorum o kafanı kırarım senin ha.
Bak.
Niye? Lan ne yapıyorsun? Kız arkadaşım yanında bana nasıl böyle kafana vurursun ya? Ciddi misin?
Sana bir şey söyleyeceğim. Hep mi böyle?
Böyle değil, ben şok geçirdim.
Arkadaşların yanında sana böyle saygısız mı davranıyor?
Yani ben çok garipsedim Pınar ne oluyor ya?
Ama seni Hayatından ona ne ki, biz sadece söyledik.
Aynen öyle bu arada. Destek bekledim ben.
Biz senden ya destek değil, hayır, bir dakika bir dakika.
Tamam. Gerçekten ne istiyorsanız onu yapın. Abi beni eve bırakır mısın?
Bırakalım ya.
Pınar ne diyorsun?
Gerçekten ben bu şu anda bu ortamda olmak istemiyorum.
Aa!
Bu kadar saçmalık bir şey olabilir mi ya?
Bırakalım. Beni istemeyen biri zaten bence senin hayatında olmamalı.
İstemiyor değil hayatım da işte bir o da idrak edemedi, bir fazla geldi ona şimdi ama diyor zaten hani boşanabiliriz Pınar, bunlar normal şeyler diyor.
Ya bak gerçekten kötü gelin olmak istemiyorum, tamam mı?
Yok asla canım, öyle bir şey mümkün mü?
Beni çıldırtma. Kardeşini istemeyen birisi olmak istemiyorum ama kardeşim böyleyse bu böyle olmak zorunda. Benim evime giremez yani.
Allah seve seve alışacak.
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 Alışamazsan da gelemezsin.
Aynen öyle.
Tam bir görümce gerçekten.
Ay çok var ya, çok yanlış yerlere çekiyorsunuz bence laflarımı. Bu çocuğun mutlu olması benim mutluluğumdan daha önemli. Ben onun mutlu olmasını o kadar çok isterim ki.
Mutlu ama şu an.
Ben şu an çok mutluyum Pınar. Bunu niye anlamıyorsun ya?
Mutlu görmüyor musun ya?
Tamam peki, daha bir şey ağzımı açmıyorum o zaman.
Sen bizim mutluluğumuzu
Heh.
Mutluysanız olun.
görmüyor musun?
Evet.
Okey, tamam. Mutluluğunuzu görmedim daha. Şu anda ilk defa gördüğüm için mutluluğunuzu göremedim.
Ha.
Kusura bakmayın.
Ya gözündeki parıldıyı görmüyor musun sen?
Bak aynen öyle. Gözüme bakman yeterli zaten anlaman için.
Yüzüne renk geldi çocuğun ya.
Evet.
Bugüne kadar hiç ilgilenmemişsiniz onunla. Hiç mutlu etmemişsiniz. Hep kendini düşünüyorsun.
Bir tanem ya. Pınar.
Ne var?
Niye üzgünsün?
Evet.
Abi yani bunu bir sindiremedim. Hak verirsiniz.
Tamam da sindiremediğin şey ne? Yani abiniz böyle senden başka birisinin bu kadar sevmesini mi kabul etmiyorsun? Evlenmesini istemiyor musun? Önce onu bir söyler misin?
Ben isterim. Tüm kalbimle isterim. Bunu söyle.
Benle istemiyorsun ama. Benle evlenmesini istemiyorsun.
Senle hayır, şöyle bir şey var. Ben seni de çok seviyorum ama bir anda böyle bir şey duymak
Evet, sen benle çok iyiydin. Şimdi beni istememen bana çok garip geliyor. Çünkü ben hatta dedim ki çok sevinecek Pınar. En yakın arkadaşım.
Beklentimiz çok farklıydı.
Ya çok farklı şeyler bekliyorduk. Ben dedim ki söylediğimiz anda Pınar bana sarılır.
Evet.
Ay ne güzel işte artık hep birlikte yaşayacağız.
ama
Pınar.
Ya böyle düşünmen, hani yanlış bir evlilik yapmış olmam, bence arkadaşım
öyle olmuyor.
Olabilir yani.
olarak destek olman gerekmiyor mu? Ben mutsuz bir ilişkide devam mı etmeliyim sence?
Pınar bunu kabul edebilirsin bence ya.
Ya hayır.
Edeceksin hatta ya. Bir dakika ya. Ne demek abi?
Ya hayır, ben gönüllü bir şekilde etsin istiyorum. Senin ona kızmanla ettikten sonra ne anlamı var ki? O benim arkadaşımdı zaten.
Kabul edecek misin bunu?
Sen beni ilk defa görmüyorsun ki.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, ben bunu kabul edemeyeceğim galiba. Biz ya
Ya neyi kabul edemeyeceksin ya?
Pınar?
Gamze, sindiremiyorum şu anda bu durumu.
Sen
Gerçekten sindiremiyorum. Ben hiçbir şekilde sizden bu davranışı, bu yakınlığı, bu samimiyeti beklemiyordum yani, hak verirsiniz ki.
Burak, ben gidiyorum. Kardeşini ikna et, beni öyle ara.
Hayır. Bir gitme.
Yok. Ben tam hava alacağım.
Tamam,
Tamam bir
Kardeşini ikna et.
ayrılın o zaman.
iki dakika hava.
Hadi.
Ya niye ayrılayım ben ya sevgilimden?
Evet Pınar ya.
Hadi ayrılın. Hadi hadi.
Sevgilimden niye ayrılayım?
Pınar.
Abi ben inanmak istemiyorum çünkü bu.
Ya ben senin yüzünden sevgilimden niye ayrılayım?
Hayatım sen iki dakika hava al. 2 dakika hava al.
Sen de o ellerin.
Tamam.
Elim ayağım titriyor ya.
Ay bak salak ya.
Yok yok 2 dakika yok yok tamam.
Ya Allah için bak, vallahi döverim kardeşini.
Tamam bana bırak, bana bırak. Aa tamam dur sen 2 dakika hava al.
Benimle böyle şekilde konuşan <laughs> kızla zaten sevgili bile olamazsın.
Tamam. Tamam. Pınar lütfen yapma bak, kabul et. Bizim aramızda bir duygu bir şey.
Sen bak beni çıldırtma.
Bir dakika Pınar beni dinle.
Şimdi ikimiz kaldık, yemin ediyorum abi üstüne atlarım buradan.
Pınar bir şey söyleyeceğim. Ya olabilir, insanlar bir duygular besleyebilir birbirine. Biz tamam böyle bir şey yap.
Besleyebilir, evli bir insana besleyemez. Bak ben bir şey söyleyeceğim. Duygu insanın elinde değildir. Ben buna çok büyük hak veriyorum ama bir şeyleri engellemek senin elindedir bu hayatta. Ve o kızı ayrılmadan senin onun Bir şey yaşamanın imkanı yok.
Pınar ya.
Beni çıldırtma o yüzden.
Tamam şu an zaten hani şey yani hani daha resmi resmi gizliyoruz zaten. Sana daha yeni söyledik. Lütfen Pınar bunu kabul et. Şöyle ki zaten ayrılacak.
Takipçilerimiz duyarsa ne olur?
Pınar tamam sus.
Abi, ay çok kötü hissettim.
Tamam.
Ben kabul edemem bunu.
Gamze hayatım gel gel ya şey yaparız. Pınar'la konuştum falan, sıkıntı yok yani.
Abi hayır, ben kabul etmiyorum ki ya.
Pınar dur.
Emin misin?
Emin, evet eminim.
Kabul ediyor gibi değil Burak.
Pınar.
Abi beni, bak bir şey söyleyeceğim.
Burak bence.
Ben bu olayın içinden çıkacağım. Beni eve bırakıyorsun. Ben bu durumda burada olmak istemiyorum.
Ya eve bırak gitsin, annenle konuşsun. Annen zaten diyecek ki o benim biricik gelinim. O zaman anlayacak yani.
Aynen öyle.
Evet.
Anneme de bunu ikna ettirtmeyeceğim bu arada.
Ya annene bir şey deme ya.
Hayır karışamazsın ya. Evet.
Evet, bana ne?
Karışma.
Bana ne, evli olduğunu söyleyeceğim anneme.
Ya söyleme, nasıl söyleyeceksin?
<laughs> Söyleyeceğim.
Bak boşandım diye biliyor.
Ben gerçeği söylerim, merak etme Gamze.
Pınar ben seninle konuşmuyorum. Bitti ilişkim şu anda.
Evet.
Ay konuşma. Bak
Arkadaşlığım bitti.
Elini ver bana.
bir şey söyleme. Bunu yaşatacaksanız bana konuş.
Bak biz bir aradayız, tamam mı?
Pınar bak. Bunu kabul edeceksin ya da kendin kalkar
Allah belanızı vermesin.
Evet.
gidersin, tamam mı?
Git, kabul etmiyorsan git ya.
Kalk git. Biz sevgiliyiz ve evleneceğiz.
Evleneceğiz, evimize de gelmeyeceksin.
Evleniyoruz.
<laughs>
Kalk git.
5 tane de çocuk doğuracağım.
Heh.
Görürsün sen.
Sana da yazıklar olsun abi bir
Tamam.
Halası olarak
kere.
Tamam.
görmeyeceksin.
Ben hiç hayatımda böyle bir şey
Tamam.
Böyle hala falan olmaz olsun. Defol git.
Pınar tamam. Pınar dur, Pınar dur, Pınar dur. Bir şey söyleyeceğim. Kışkırtmadasın. Aa, kışkırtmadasın.
Pınar, sana şaka yaptık.
Kışkırtmadasın. <laughs> Pınar.
Bak.
bir şey söyleyeceğim.
Bak gizli kamera.
Gizli kamera var.
Eli ayağı titriyor kızın.
Pınar.
Ya bir şey söyleyeceğim
<laughs> Aşırı eğlendim
<laughs> Çok iyiydi
ya.
arkadaşlar.
Gamze.
Çok eğlendim.
Çok çok çok.
Çok eğlendim gerçekten.
Of.
Abi dalga mı geçiyorsunuz
Ama bir şey söyleyeceğim.
Dalga
ya?
Böyle bir şey olsa gerçekten bana ne kadar kötü davrandın sen.
geçmiyoruz. Çok kötü. Ama haklı değil mi yani?
Sen var ya sen. Haklı.
Haklı.
Evli birisiyim sonuçta.
Evet arkadaşlar, bu kışkırtmaydı.
Boşanmış olsam yine neyse ama haklı yani.
Ay o kadar iyiydi ki şu an var. Pınar hayal kırıklığı yaşıyor.
Ben senin yerinde olsam benim saçımı başımı yolardım. Yine iyi dayandın.
İyi dayandı.
Öyle bir şey
Sana
Gerçekten. Bir
yapamam da.
sevgisi ve saygısından.
de şey diyorum, 5 tane çocuk doğuracağım diyorum. <laughs>
Ben hala şu an şoktayım
Sarılalım mı?
Şoktasın. Sen şokta
gerçekten ya.
Özür dileriz.
olmaya devam et gerçekten.
Özür dileriz. Bizi affet.
Arkadaşlar mükemmel bir kışkırtmaydı. Pınar şu anda kalbi yerinden çıkıyor. Aşırı eğlendik.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Çok ağır geldi bana bu arada bu bilgi.
Ay.
Sen bence 3 gün atlatamayacağım bunu.
Ben bunu atlatamayacağım ama size atlatamayacağınız şeyler yaşatacağım. Sadece bunu söylüyorum.
Bence biz gidelim.
Çünkü bu böyle bir oyunculuk yok bu arada. Siz nesiniz ya? Oscar falan mı?
Zaten birbirimizi arkadaş olarak çok sevdiğimiz için
Tabii. İşte yakın arkadaş
Ay.
çok kolay yaptık, evet.
olarak. Aynen öyle.
Allah'ım yakın arkadaş kalmaya devam edin.
Arkadaşlar videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gamze'ye de konuk olarak geldiği için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kanala aşağıda abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bu ikisi bitecek.
Hoşçakalın. Aşkım sarılalım.
Oo.
Biz sevgiliyiz gerçekten.
<laughs>